Sahne 1: Hiksosların Mısır'a girişi. Antik Mısır'ın kuzey bölgelerinde sessizlik hakimdi. Ancak ufukta beliren toz bulutları, Hiksosların gelişini müjdeliyordu. Atlı arabalarla donanmış Hiksos ordusu, Mısır'ın kalbine doğru ilerliyordu. Memphis şehri, bu yabancı istilacılar tarafından kısa sürede ele geçirildi. Sahne 2: Hiksosların teknolojik üstünlüğü. Hiksoslar, Mısır'ın yerel ordularına karşı üstünlük sağladı. Atlı arabalar ve bileşik yaylar, Mısırlıları şaşkına çevirdi. Bronz silahlar, Mısır ordusunun geleneksel silahlarına karşı dayanıklıydı. Bu yenilikler, Mısır'ın savaş tekniklerini altüst etti. Sahne 3: Avaris'in kuruluşu. Hiksoslar, Delta bölgesinde yeni bir başkent kurdular. Avaris, onların askeri ve siyasi merkezi haline geldi. Bu şehir, Hiksosların Mısır üzerindeki hakimiyetini simgeliyordu. Avaris'in yükselişi, Mısırlılar için karanlık bir dönemin başlangıcıydı. Sahne 4: TebŞehri direnişi. Güneydeki TebŞehri, direnişin merkezi oldu. Tebli hükümdarlar, Hiksoslara karşı silahlandı. Şehirde cesaret ve umutla dolu bir atmosfer hakimdi. Teb halkı, özgürlükleri için savaşmaya kararlıydı. Sahne 5: 2. Kamose'un isyanı. 2. Kamose, Hiksoslara karşı başkaldırıyı başlattı. Cesur ve kararlı bir lider olarak öne çıktı. Kamose'un ordusu, düşmana karşı saldırıya geçti. Her zafer, Mısır'ın özgürlüğüne bir adım daha yaklaştırdı. Sahne 6: Kamose'un ölümü. Savaşın ortasında Kamose hayatını kaybetti. Ancak onun mücadelesi yarım kalmadı. Kardeşi 1. Ahmose, savaşı devraldı. Kamose'un ruhu, Mısır'ın her köşesinde hissedildi. Sahne 7: 1. Ahmose'un zaferi. 1. Ahmose, Hiksoslara karşı kesin zaferi kazandı. Düşmanlar, Mısır'dan tamamen sürüldü. Ahmose, Mısır'ın yeni dönemini başlattı. Bu zafer, Mısır'ın yeniden doğuşunu müjdeledi. Sahne 8: YeniKrallık döneminin başlangıcı. Hiksosların yenilgisi, YeniKrallık döneminin başlangıcı oldu. Mısır, yeniden birleşmiş ve güçlenmişti. Bu dönem, refah ve genişlemenin simgesiydi. Mısır, tarihinin en parlak dönemine adım attı. Sahne 9: Hyksos Savaşlarının mirası. Hyksos Savaşları, Mısır'ın kimliğini yeniden şekillendirdi. Savaş teknolojileri ve taktikleri gelişti. Mısır, daha güçlü ve merkezi bir devlet haline geldi. Bu zafer, gelecek yüzyılların temelini oluşturdu. Sahne 10: Mısır'ın yeniden yükselişi. Mısır, Hiksosların yenilgisi sonrası yeniden yükseldi. Kültürel ve teknolojik gelişmeler hız kazandı. Firavunlar, Mısır'ı genişletmek için yeni seferlere çıktı. Bu dönem, Mısır'ın altın çağı olarak tarihe geçti.